Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم أياما معدودات. Evet. Kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dudat. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Ve nahnu ala ma kâle rabbuna ve hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîne şâhidîn. Allahu a'lemu bimurâdihi ve esrâri kitâbihi. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurreti a'yunina Muhammed. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar ve şükürler olsun. Salat ve selamın en güzeli, en bereketlisi, en feyzlisi, iki cihan serveri Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine, aline, ashabına, zevcat-ı tahiratına, ehli beyti kiramına ve kıyamete kadar ona ihsan ile tabi olacak olan mümin ve müminelerin üzerine olsun. Bakara suresinin 183. ayeti kerimesiyle ilk Ramazan sohbetimize başlamıştık. Ne buyuruyordu Cenab-ı Allah? Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden müminler. Kadın, erkek fark etmiyor. Ey iman eden müminler, ey ben Müslümanım diyenler, ey ben müminim diyenler. Kutibe aleykumus siyamu, oruç tutmak size farz olarak yazıldı. Kema kutibe alellezine min kablikum, sizden önceki kimselere farz olarak yazıldığı gibi. Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam'la başlattığı insanlık alemini kıyamete kadar devam ettiriyor. Ve bu arada Adem Aleyhisselam'la başlayan peygamberlik ne yapmış? Nuh Aleyhisselam ve sair evlatlarından gelen peygamberlerle tazelenmiş, yenilenmiş. Ve Cenab-ı Allah birçok peygamber göndermiş. Bir rivayete göre 124 bin, bir rivayete göre 224 bin. Biz ne diyoruz? En iyisini Allah bilir diyor. Kaç tane peygamber göndermiş? Hepsi hak. Ve bu peygamberler lisanıyla, bu rasuller lisanıyla her bir ümmete oruç tutmayı farz kılmış. Ama zamanla İnsanlar dini duyarlılıklarını kaybedip, Allah'ın emirlerini terk edip, peygamberin sözlerini terk edip, içlerinden bazı sefih, cahil, kötü düşünceli kişilerin bozmalarıyla dinlerini ne yapmışlar? Bozmuşlar. Bir önceki gelen din bozulunca peygamberimiz olarak yeni bir peygamber gelmiş. Bir önceki din bozulunca bir peygamber daha göndermiş. Biz hepsine iman ederiz. Hepsi haktır. İman noktasında birbirinden ayırmayız hepsini. He? Hepsi Allah'tan. Ahir zaman nebisi olarak da kim gelmiş? Hazreti Muhammed Aleyhisselam gelmiş. Ondan sonra da bir başka peygamber gelmeyecek. Şöyle bir bakın. Efendim, Hristiyanlıkta da orucu bulabiliyoruz. Oruç var. Kendi tahrif edilmiş İncil'lerine baktığımız zaman orada İsa Aleyhisselam'ın çölde 40 gün oruç tuttuğundan bahsediyor. Hatta ve hatta gece gündüz hiç yemeden tuttuğundan bahsediyor. Şeytanı yendi diyor ondan sonra da. 40 gün böyle yaparak şeytanı yendi diyor. Eğer İsa Aleyhisselam Allah olsaydı şeytanı yenmek için 40 gün aç kalmasına gerek yoktu. Şeytanı yenmek Allah için çok basit bir şeydir. Demek ki İsa Aleyhisselam Allah değil. Allah'ın peygamberi. Allah'ın peygamberi. Ama bugünkü Hristiyanlık anlayışında bizim tuttuğumuz oruç gibi bir oruç yok. Bozmuşlar, tahrif etmişler. Ne diyor? Herkes diyor kendisine göre tutar. Nasıl herkes kendisine göre tutar? Hangi şeyi diyor ekstra olarak, lüks olarak yapıyorsan o ekstra ve lüks olarak yaptığın şeyleri terk edersin. Normal hayatını yaşarsın. Mesela ne var? Sen cipsi çok seviyorsun. Cipsiz duramam diyorsun. Oruç tutmak istiyorsan cips yemeyeceksin. Öbürü çikolatayı çok seviyormuş. Çikolatayı bırakacak. Öbürü falan meyveyi çok seviyormuş. O meyveyi bırakacak. Böyle ekstra şeyler. Öbür şeyler yiyeceksin ama yemeni içmeni devam ediyor. Orucu, adı oruç oluyor. Eti çok seviyorsun, yemeyeceksin. Onlara göre böyle. Öyle yok. İslam'ın getirdiği oruç başka oruç. Sabah imsak vaktinden güneş batıncaya kadar yeme yok. Hangi şey olursa olsun. İçme yok hangi şey olursa olsun. Cinsellik bir tatmin yok.
Cinsi münasebet yok. Bu üç şeyi imsak vaktinden güneş batımına kadar Allah rızası için yaparsan biz buna ne diyoruz işte? Oruç diyoruz işte buna. Allah rızası için olacak. Eğer Allah rızası için olmazsa buna oruç da denmez. Her gün imsaktan güneş batana kadar hiçbir şey yemesen, hiçbir şey içmesen, cinsel arzulardan uzak dursan da bunu Allah rızası için değil de diyet desen, zayıflama formülü desen, bilmem ne desen zerre kadar sana sevap kazandırmaz. Buna ibadet denmez. Ne zaman bu ibadet olur? Allah rızası için yapıldığı zaman. Bu nedenle hadis-i şerifte İslam'ın en derin, en önemli şey olarak, düsturu olarak bilmemiz gereken innemel a'malu binniyat. Ameller ancak niyetlere göredir. Niyet çok önemli. Ve bu nedenle de daha önceki derslerimizde de izah ettik. Hangi ibadeti yaparsak yapalım, ne diyeceğiz? Niyet ettim Allah'ım, senin rızan için namaz kılmaya, senin rızan için oruç tutmaya, senin rızan için zekat vermeye, senin rızan için hac yapmaya. Başkasının önemli değil. Allah'ın rızası önemli. Çünkü biz yalnız ve yalnız Yaradan'ın, Allah'ın kuluyuz. Ya hadis devam ediyor. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, her kimin hicreti, yani dinini yaşayamadığı yerden dinini yaşayabileceği yere göçmesi, hicret. Allah ve Resulüne olursa, Allah'ın rızasını kazanmak, peygamberin rızasını kazanmak niyetiyle olursa, فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, o kimsenin hicreti Allah'a ve Resulüne olmuştur. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى دُنْيًا يُصِيبُهَا, her kimin hicreti bir yerden bir yere nakli, taşınması, göçmesi, elde edeceği bir dünyalık için olursa, falanca yere gidersem şu kadar para kazanacağım, şöyle şöyle para kazanacağım, oraya gidenlere şöyle şöyle toprak veriyorlarmış, oraya gidenlere şöyle maaş bağlıyorlarmış. Hani Avrupa'ya gidince bedavadan maaş veriyorlar ya gibi. Yani gibi. Hakikat zannetmeyin. Öyle bedavadan kimse bir şey vermiyor burada. Efendim, böyle bir niyetle giderse, ev imra'etin yenkihuha, yahut nikahlayacağı bir kadın için olursa, falanca yere gidersem orada evlenirim, orada kadınlar çokmuş, nikahlanırım, orada evlenirim diye. Bak dünyalık gene bak.
Bir kadın için olursa fehicretuhu ila ma hacera ileyh, onun hicreti ne için hicret etmişse onadır diyor. Bakın aynı işi yapıyor. Birisi Allah rızası için gidiyor aynı yere ve adı hicret oluyor. İmandan sonra en önemli ibadetlerden bir tanesi hicrettir. Hele hele asr-ı saadet döneminde olmazsa olmazlardandır. Ya o kadar önemli. Niyeti Allah rızası için bak sevap alıyor. Ama dünyalıksa hiç. Neye hicret ettin? Dünyalık. Kazandın, kazandın, kazanamadın, elinde avucunda bir sevap yok. Bir kadın için gittin, evlendin, evlendin, evlenemedin, gittin. Ama niyet çok önemli. Onun için her ibadetimizde niyet edeceğiz. Ramazan orucu geldiği zaman da ne yapıyoruz? Niyet ettim Allah'ım senin rızan için yarınki Ramazan orucunu tutmaya diyoruz değil mi mesela? İmsaktan evvel yediğimizde tutuyoruz. Hocam dilimle söylemedim. Olsun, dilinle söyleme. Esas mühim olan kalple söylemektir. Esas kalbin bilmesidir. Dilin söylemediyse, unuttuysa bir şey olmaz. Sen niye kalktın sahura? Oruç tutmak için kalktın. O yeter, o niyettir. Hatta ve hatta sık sık söylüyorum, kafanızda iyice yer etsin diye söylüyorum. Saati kursanız sahura kalkayım, imsak vaktinden evvel sahura kalkayım da sahura bir şey yiyeyim, bir lokma yiyeyim, bir su içeyim falan diye saatinizi kurmanız bile niyettir. Saati kurdun ama kalkamadın, uyanamadın. Baktın ki saat olmuş 7, 6 neyse. Eyvah niyet de edemedim, yiyemedim de içemedim. Tamam yiyemedin, içemedin ama niyetini ettin sen, haberin yok. Haberin yok. Bunu böyle bilelim inşallah. Bizden öncekilere de yazılmış ama bizden öncekiler nasıl tutulacağını unutmuşlar. Nasılydı biliyor musunuz bizden öncekilerin orucu? Tefsirlere, bu ayeti kerimeye baktığınız zaman tefsirlerde orucun ilk farz kılındığı anda akşam namazıyla beraber iftar ediliyor. Yatsı namazıyla oruca başlanıyordu. Orucun ilk farz kılındığı dönem. Akşam iftar ediyorsun. Akşam namazını kılıyorsun. Yatsı namazı vakti de ne oluyordu? Hemen oruç tekrar başlıyordu. Arada şöyle 1 saat, 1 saat 20 dakika, 1,5 saatlik bir zaman var. Böyleydi. Uzundu. Çünkü ondan önceki, bizden önceki ümmetlere böyle ağır bir ibadet yüklenmişti.
Fakat olan olaylar var, hadiseler var. O olay ve hadiselerden sonra hemen arka sayfaya müracaat edip baktığımız zaman hemen arka sayfada اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ اِلَى نِسَائِكُمْ ayeti kerimesi var. Bu ayeti kerimelerle beraber Cenab-ı Allah ne yaptı? O zor tutulan orucu kolaylaştırdı. Zor tutulan orucu. Sahabeden bir kısmı geceleyin nefsine sahip olamadı, hanımıyla beraber oldu. Halbuki yasak. Oruç yatsıyla beraber başlıyor. Yatsıyla başlıyor. Sen o akşam vaktiyle yatsı namazı vaktinde iftarı et, namazını kıl, namaza anca yetişiyorsunuz değil mi? Zor gücün yetişiyorsunuz. Bu arada nasıl eşiyle beraber olacak? Çoluk var, çocuk var, bilmem ne var, iş var, güç var. Ne zor. Bir kısmı geceleyin eşiyle beraber oldu. Yasaktı halbuki. Oruçlu anda cinsi münasebet haramdır, yasaktır. Efendilerden bir tanesi, sahabeden bir tanesi ne yapıyor? Akşama kadar çalışmış, yorulmuş. Yorulmuş. İftara biraz daha var. Ben şurada biraz yatayım, uyuyayım. İftar vakti uyanırım. İftarımı yaparım diyor. Yorgunum diyor. Yatıyor, uyanıyor ki yatsı namazı olmuş bile. İftar bile demiyor. İkinci bir oruç başlamış. Bunlar gelip durumlarını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a arz edince Cenab-ı Allah her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeyden haberdar olan Allah zaten öyle olacağını da biliyor. Ne yapıyor? Hafifletiyor. Merhamet ediyor sana bana. Ne diyor bu ayet-i kerimede? اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ اِلَى نِسَائِكُمْ. Orucun gecelerinde sizin eşlerinizle beraber olmanız size helal kılındı diyor. Bak. Orucun gecesinde eşlerinizle beraber olmanız size helal kılındı. Hunne libasul lekum ve entum libasul lehunne. Onlar sizin için bir örtü mesabesindedir. Siz de onlar için bir örtü mesabesindesiniz. Onlar sizin için bir elbise mesabesinde yerinde, siz de onlar için bir elbise mesabesindesiniz. Elbise ne yapar? İnsanın ayıp yerlerini örter. Kusurlarını örter. Müstehcen yerlerini örter. Eşler birbirinin eksiklerini örter. Eşler birbirinin ayıp yerlerini örter. Ayıplarını ifşa etmez. Özel hayatlarını ifşa etmez.
Elbise nasıl senin vücudunda özür bile olsa örter göstermez, eşler de birbirinin ayıplarını örtmek zorundadır. Hele hele boşandıktan sonra böyle söylemek şöyledir, böyledir, falandır, fişmandır diye eşlerin birbirinin ayıplarını anlatmaları en ayıp şeylerdendir. En ayıp şeylerden. Olmaz onlar. O seninle eşinle aranda geçti, gitti, bitti, kapat onu. Özelin senin o. Elbise insanı nasıl soğuktan korur, sıcaktan korur, namahremin bakışından korur. Kapanırsın tesettür, namahrem bakamaz. Eşler de birbirinin ihtiyaçlarını helalinden görerek namahremin bakışlarından korur. Eşine gelebilecek zararlardan korur, tehlikelerden korur. Kadın kocasını, kocası da karısını korur. Onların beraber cinsel ilişkide bulunması oruç gecesinde helal kılındı diyor ayet-i kerimede. Alimallahu ennekum kuntum tahtanuna enfusakum. Allah biliyor ki siz kendi nefislerinizde bu yasağı çiğneyerek hainlik yapacağınızı Allah biliyor. İhanet edeceğinizi Allah biliyor. Yaptı. Nefsine ihanet etmiş oldu insan. Sahabede olsa. Fetâbe aleykum, tövbelerinizi kabul eyledi Allah. Ve afa ankum, ve sizden olan bu kusuru affeyledi. Sonra ayet devam edip gidiyor. Nereye geliyor? Ayet-i kerime nereden başlanacak, nereye kadar gidecek? Nereden başlanacak, nereye kadar gidecek? Allah nasip ederse onu da yarım kalan kısmımızda yarın anlatacağız. Ramazan gelince her Ramazan'da fitneciler meydana çıkıyor. Fitneciler. Kim? Fitneci hocalar. Fitneci hoca kılıklılar. Bu ümmeti Muhammed 1400 küsür sene oruç tutmayı öğrenememiş. 1400 sene oruç tutamamış. Oruca nasıl başlanır, nasıl biter, ne zaman başlar, ne zaman biter bilememiş de kalkmışlar beyefendiler ümmeti Muhammed'e oruca nasıl başlanır, ne zamana kadar yenir onu anlatmaya kalkıyorlar. Hadi oradan. Üçkağıtçı sahtekarlar sizi. Hadi oradan. Bu ne terbiyesizlik ya. 2 milyar aşkın Müslümanı cahil gibi görerek hepiniz yanlış yapıyorsunuz. He? Şu zamana kadar yiyebilirsiniz. Onu da yarın anlatacağım. Adamın ahmaklıklarını yarın anlatacağım. Rabbi Zülcelal dinimizi asıl kaynaklarından olduğu şekliyle, aslıyla öğrenip yaşamayı cümlemize nasip eylesin. İnsanız, beşeriz, şaşarız, üçer beşer, günahlarımızı da affı mağfiret eylesin diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. El Fatiha.